Herkese merhaba arkadaşlar. Bodozlama kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bir video çekmek istedim telefondan. Biliyorsunuz bilgisayar yok artık. Efendime söyleyeyim, bugünkü konumuz Albion Online. Albion Online'ı birçok kişi bilir. Bilmeyenler için şöyle kısa özet geçeyim. MMORPG oyunu. Oyun içinde karakterinizi kendiniz oluşturuyorsunuz. Yani oyun başında seçenek yok. İşte mage, ne bileyim işte okçu, warrior gibi class seçenekleri yok. Bu seçenekleri kendiniz oyun içinde oynarken istediğiniz karakteri bürünebiliyorsunuz. Yani işte asa alıyorsunuz, büyücü oluyorsunuz. Mesela her asada, her mage itemlerinde size ait, yani o iteme özel olarak skill'ler mevcut, yetenekler mevcut. Onları aktif ettiğinizde büyücü oluyorsunuz. O yetenekleri kullanıyorsunuz. Veyahut da warrior istiyorsanız warrior kılıncı, işte göğüslüğü giydiğinizde warrior seçenekleri, yetenekleri geliyor. Bunun zaten eğitici videosunu YouTube'da veyahut da internette araştırıp bulabilirsiniz. Ben şu anlık çok derine inmeyeceğim. Bu oyunu telefona nasıl indirebilirsiniz? Ondan bahsedeceğiz. Şimdi Google girdiğiniz zaman Albion Online Mobile yazıyorsunuz. Arattırdığınızda direktmen ikinci sekmede çıkıyor. Şimdi bir Android biliyorsunuz Google Play, bir de Apple Store var. Bu ikisinde de Albion Online yok. Bilginiz olsun. Boşuna orada aramayın. Bunlar yani bu oyun kendine özgü. Kendisi sitesinden APK olarak indiriliyor. Herhangi bir sorun çıkarmaz. Emin olun, ben uzun zamandır oynuyorum. Birçok kişi de oradan oynuyor. Oyun çok kalabalık bu arada. Benim telefon çok kastığı için oyun içinde video çekemedim. Siz oyuna girdiğinizde daha iyi anlarsınız. Şimdi bu ikinci siteye tıkladığınızda gördüğünüz gibi seçenekler mevcut. İşte Android APK'ya bir kere basıyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz. Yani bu bastıktan sonra aşağıda herhangi bir link yok. Hani indirme seçeneği yok. Bunun için bir kere daha bastığınızda aynı Android APK'ya şurada yukarıda gördüğünüz gibi mavi bir çizelge dolacak ve indirme işlemi başlayacak. Bu indirmeden sonra yükle yerine gideceksiniz. Yani download indirme yerine gideceksiniz. Oyun yüklerken bir uyarı verebilir. İşte bilinmeyen bir kaynaktan işte indirsin mi, yüklensin mi diye bir soru çıkabilir. Bu soruyu olumlu yanıtlayın, bu oyunu oynamak istiyorsanız. Çünkü ben oynuyorum. Dediğim gibi bir sıkıntısı yok. Yine de tereddütte kalan arkadaşlar için yüklemeyebilir. Yani isterseniz kurmayabilirsiniz ama oynayabileceğiniz yegane MMORPG Android oyunudur. İçerisinde oyun ne para istiyor ne başka bir şey istiyor. Sadece sizden vakit istiyor. Yani eğlenceli bir vakit istiyor. Oyun o kadar dandik değil, tamam. Görseli biraz piksel. Neden? Çünkü oyun çok kalabalık ve açık dünya bir oyun. Çok büyük bir oyun. Muhtemelen çok yer kaplamasın diye Yapılmıştır. Şimdi gördüğünüz gibi mavi çizgi doldu ve Albion Online APK indirmek ister misin geldi. Biz indir deyip zaten bir kere ben indirmiştim. Buradan aç dediğinizde işte bu size gelecek. Yani bu ekran gelecek. Yüklensin mi diye soru soracak. Bu arada iOS yani iPhone kullanıcıları için maalesef bu oyun oynanmaz. Yani biliyorsunuz iPhone yani iOS çok güvenlikli. Bu yüzden böyle bir şey izin vermiyor. İndiremezsiniz. Onlar kusura bakmasın. Şu an sadece Android kullanıcılar için anlatıyorum. Bu arada tablete iner mi? Evet, tablete de iner. Yine Android olmak üzere tablete de indirebilirsiniz. Aynı bu gösterdiğim şekilde. Yükle dediğinizde yükleyecek. Ben de şu an bu oyun yüklü. Efendime söyleyeyim. Zaten oyun içinde de bir pack atıyor. Bilginiz olsun. Bir 2 GB mı? 1.5 GB mı ne? Bir pack atacak. Pack'ten sonra kayıt olacaksınız. Aynı normal bilgisayarda nasıl oyunlara kayıt oluyoruz, öyle kayıt olacaksınız ve oyuna giriş yapacaksınız. Efendime söyleyeyim. Dediğim gibi oyunda class seçenekleri yok. İşte zaten eğitici videosunu YouTube'dan izlediğiniz zaman daha iyi anlayacaksınız. Kendinize has bir karakter yapıyorsunuz. Tek yukarıdan yani strateji bir kameradan bakıyorsunuz. Yukarıdan bakıyorsunuz. Hani League of Legends oynayanlar bilir. Ondan sonra Diablo oynayanlar bilir. O sisteme bağlı. Ayrıca Path of Exile'a da benziyor. Onda da yani o oyuna mantıkla ilerliyor. Çok büyük bir yetenek ağacı var. Oradan da biraz kafanız karışabilir. Yani oyunu çözmek için biraz vakit lazım. Biraz da videolar izlemeniz lazım. Araştırmanız lazım. Ama oyunun dünyası hakikaten çok güzel ve geniş ve çok oyuncusu var. Muhtemelen kendinize bir ortam orada yaparsınız. Efendime söyleyeyim. Bodozlama Adamlar grubunda da ben paylaşmıştım. Oradan da takip edip arkadaş edinebilirsiniz. Kendinize arkadaş çağırabilirsiniz. Efendime söyleyeyim. Gruba da arkadaşlarınızı ekleyin. Yani hep beraber büyük bir aileyi temsil etmek için uğraşıyorum. İnşallah bu olur. Şimdilik videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Yine aklınıza takılan soruları sormaktan çekinmeyin. Elimden geldiği kadar yanıtlarım. Diğer videoda da şeyden bahsedeceğiz. Bilginiz olsun. Fortnite oyunundan bahsedeceğiz. Hani oyun biliyorsunuz bilgisayar versiyonu var. Bir de APK versiyonu da var. Onu da nasıl indireceğinizi ben göstereceğim. Elimden geldiği kadar indirip onu da rahatlıkla oynayabilirsiniz. Tabii bu oyunları oynamak için telefonunuzun biraz yüksek modelli yeni bir telefon olması lazım. Bunda da bilginiz olsun. Herkese kolay gelsin. İyi oyunlar.